Arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber bir Kaiju Universe'da yeni bir para kasma taktiği öğreteceğim. Yeni mi eski mi bilmiyorum ama size bir para kasma taktiği öğreteceğim. Oyun açıldığında bunu göstereceğim arkadaşlar. Direkt kademe olarak göstereceğim. Birinci kademe, ikinci kademe diye. Şimdi oyunun sesini de kısıyorum. Oyun açıldığında size söylerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Şimdi size para kasma taktiği olarak birinci adım göstereyim. Birinci adım Angurius'u seçin. Leveli fark etmiyor bakın. Ben bu Angurius sayesinde 5000 GCS'e kadar kastım. Şimdi play'e giriyorum. Arkadaşlar bakın, buraya iyi bakın. Bu en iyi mobilden oluyor bu arada. Bilgisayardan fazla iyi olmuyor. En iyi mobilden oluyor bu para kasma taktiği. Mobilden oynayanlar şanslı yani. Bakın şimdi. Angurius olarak şehirlerin ya kademe 2. Fazla olan şehirlerin yanına gidin. Fazla binalı olan şehirlerin yanına gidin. İşte para kasma taktiği şekli burada. Bakın şimdi arkadaşlar. Size bakın şurada Tail Step diye bir özelliği var Angurius. Onu şimdi deneyeceğim ve şöyle şöyle tur atacağım. Ve böyle bayağı bir para gelecek. Şimdi yapalım bakın. Dur bir saniye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç kez Vincent geldiğini gördünüz. Şimdi burada fazla bina kalmadı. Şu an bana bir tane de kız mı erkek mi bilmiyorum abi muta saldırıyor.
Arkadan hangi Godzilla geldi bilmiyorum. Ama inşallah kız şu Muto'ya sıkar. Bana sıkmaz. O nasıl bir Godzilla? Godzilla'nın kırmızı atomik devesini ilk defa geliyorum. Bakın arkadaşlar. Bu Godzilla'nın yeni özelliği olabilir. Gacha Life'da böyle bir video çekebilirim Godzilla'nın yeni özelliği diye. Neyse, biz konuya dönelim. Şimdi Chelsea TV basın ve şöyle bir tur atın. Gördüğünüz gibi ne kadar fazla geldiğini gördünüz. Ben böyle böyle 5000'e kadar kastım arkadaşlar. Ve 7000 ve ben 7000'e kadar kasacağım ve 2014'teki Godzilla'yı alacağım yanında. Neyse arkadaşlar. Bak böyleydi. Tekrar gösteriyorum göremeyenler için. Bir üstümden çıkar mısın?
I've been more than ready, prepping heavy for this day to come. Bet that if you let me keep it steady, you gon' know who won. I don't take it easy, nothing easy.
Bekleyin bir saniye arkadaşlar.
Wasted I've been lifting up. Got no fear in my body, no, I don't need nobody. I know everything that got me, and so now nothing can stop me.
Bekleyin bir saniye.
Yeah, you know the motto. You know we
Evet arkadaşlar, şu an oradaki Godzilla Muto öldürdü, o yüzden şimdi kasabilir, gösterebilirim tekrardan bug'ı.
That's the real motivation some people
Ya da para kasma taktiğini gördünüz zaten.
I'm built from it. Here we go. Give it 100, never nothing less. Here we go. We coming, you already know the rest. Here we go.
Durun bir saniye arkadaşlar, şu an olmadı.
Who gonna attack? Leave you out of. Here we go. Give it 100, never nothing less. Here we go. We coming, you already
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
We never settle.
Bak fazla binalı yerlerde oluyor. Böyle yıkık çökük binalarda olmuyor. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Sizi seviyorum.